Şimdi sevgili arkadaşlar, yavru bir yılanla karşılaştık. Görüyorsunuz, geriliyor şu anda. Ona ışık tuttuğumuzda saldırı moduna giriyor. Işığa doğru odaklanıyor. Dil çıkartıp dilini sallıyor. Herhalde bu mesafede üstümüze atlayamaz. Zehirli olabileceğini düşünüyorum.
Dil hareketlerini görüyor musun?
Görüyorsunuz. Kamera o kadarını görüyor mu bilmiyorum. Işığı sen tut. Yakınlaştıralım. Dil hareketlerini göstermeye çalışayım size. Yukarıdan tutuşu. Evet, şu anda dil hareketlerini görüyorsunuz. Yavru bir yılan, küçücük. Bir karış civarında aşağı yukarı. Elini atlamasın. Sesi duyuyorsunuz. Yakınlaştıralım. Tıslamayı duydunuz mu bilmiyorum. Tıslıyor şu anda. Kameraya doğru yöneliyor. Kamerada şu an çok büyük gözüküyor ama avuç içi kadar ve bana doğru yöneliyor şu anda. Işığa doğru yöneliyor. Bakın şu anda tam kameraya poz veriyor. Saldırı kolluyor şu anda. Saldırmayı planlıyor. Gördüğünüz gibi.
30 santim kadar var mı? Uzadığı zaman.
15 santim en fazla.
Fazladır ya.
Şimdi saldırı anını göstereceğim size. Görüyorsunuz. Nasıl saldırıyor yılan. Oo, sesi de geliyor. Tıslama sesi de geliyor değerli dostlar. Bu kameraya yansır mı bilmiyorum ama şimdi gecenin sessizliğinde ben o sesi duydum. Uzaktan yap.
Görüyorsunuz yılan nasıl saldırıyor arkadaşlar. Bir karış olmasına rağmen tıslama sesini çekebilirsek.
Dil atıyor, görüyor musun? Dili nasıl?
Oo, yapıştı. Ayakkabıya yapışmaya çalıştı. Tutamadı. Burada tıslama sesi daha güçlü geldi. Şimdi bu yılanı bırakacağız değerli dostlar. Yuvasına geri dönsün.